Büyük Türk milleti, değerli basın mensupları, Türk Ocakları tarihimizin en buhranlı dönemlerinden birisinde kuruldu. Osmanlı Devleti'nin tasfiye sürecine sokulduğu, yüzyıllardır vatan bildiğimiz toprakların birer birer elimizden çıktığı, ümitlerin tükenmeye yüz tuttuğu, bir takım çevrelerce Türklerin Anadolu'dan sürme planlarının yapıldığı bir sırada bu elim gidişe isyan eden 190 askeri tıbbiyeli öğrenci bir gece yarısı İstanbul'da Karacaahmet Mezarlığı'nda toplandılar ve sabaha kadar ülkenin içinde bulunduğu vahim durumu tartıştılar. Gün doğarken ülkenin önde gelen ilim ve fikir adamlarına hitaben bir mektup kaleme alan bu feragat ve fedakarlık timsali kahraman gençler mektuplarında milletin ve devletin kurtuluşu için kendilerinin fedakarlığı ile temel atılacak bir cemiyet kurulmasını istirham ediyorlardı. İşte Türk Ocakları hepsi de daha sonra Çanakkale Harbi'nde şehit düşecek bu gençlerin çaktığı kıvılcım üzerine 190 yıl önce 25 Mart 1912 tarihinde kuruldu. Ve Türk Ocaklarına feyz alan bu gençler ve ocaklı zabitler Çanakkale'den Başkumandanlık Meydan Muharebesi'ne kadar 10 yıl boyunca cepheden cepheye koştular. Bu kutlu ocakta yetişen milli kadrolar milletin yeniden dirilişine, milli devletimizin kuruluşuna öncülük ettiler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yakın çalışma arkadaşlarının neredeyse hepsi de ateşli ve gayeye inanmış ocaklı milliyetçilerdi. Nitekim Mustafa Kemal'in ilk kabinesinde Dahiliye Nazırı Türk Ocakları'nın ilk genel başkanı, Maarif Nazırı ise ikinci genel başkanı Umumi Reisi idi. Türk Ocakları'nın bütün yurt sathında teşkilatlanması için büyük gayret sarf etmiş Atatürk ve bu ocak ebediyen tütsün, söndürenlerin ocağı tütsün diyerek devletimizin ve milletimizin bekası için Türk Ocakları'nın ne kadar ehemmiyetli olduğunu ortaya koymuştur. Türkiye ve Türk milleti tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi günümüzde de önemli iç ve dış gaylelerle karşı karşıya bulunmaktadır. Bir taraftan son bir seneden bu tarafa kainatın başına musallat olan salgın belası ve bunun doğurduğu sonuçlar, iktisadi istikrarsızlıklar, eğitim ve kültürde bir türlü elde edilemeyen başarılı sonuçlar, hukuk ve adalet sistemi ile ilgili sıkıntılar, diğer taraftan demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, sosyal adaletin sağlanması ve refahın arzu edilen ölçüde dağılamayışı gibi pek çok ilavelerin yapılabileceği sorunlar. Diğer taraftan gerek Orta Doğu'da, gerek Mavi Vatan'da ve yakın komşularımızda meydana gelen gelişmeler, aynı ittifakın içerisinde olduğumuz batılı güçler ve Rusya ile olan münasebetlerimizdeki inişli çıkışlı gelişmeler, esasen bütün bunlar Türk'ün Türk'ten başka dostunun olmadığını bir kere daha tarihin milletler mücadelesinden ibaret olduğunu ortaya koyan ve bize bunları hatırlatan gelişmeler. 27 seneden bu tarafa işgal altında olan Karabağ'ın Azerbaycan tarafından büyük bir zaferle işgalden kurtarılması, Kazakistan'ın Bizimkiyle benzer bir alfabeye geçmeye kabul etmesi ve Özbekistan'da kullandığı alfabeyi değerlendirmeye alması, daha geçtiğimiz günlerde 2-3 gün önce Kırgızistan ve Özbekistan devlet başkanlarının Rusça yerine kendi dilleriyle konuşmaya başlamaları bizleri mutlu ve geleceğe dair ümitli kılan gelişmeler olmuştur. Bunların yanı sıra Rusya'nın Karabağ'a yeniden gelmesi, gerekse Putin'in yakın günlerde Türk Cumhuriyetlerinin topraklarının esasen Rusya'ya ait olduğu gibi şövenist açıklamaları bizi devamlı müteyakkız kılmaya ve Türk dünyasıyla münasebetlerimizi daha çok geliştirmeye zorlamalı. Bu meyanda özellikle Türk Keneşi, yani Türk Konseyi daha aktif Türklüğün kültürel, iktisadi, eğitim ve dil birliğine doğru götürülmesi istikametinde daha yoğun çalışmalar yapılır hale getirilmeli. Doğu Türkistan'da insanlık dramı yaşanmaya devam ediyor. Türkiye'nin iki katı büyüklüğündeki bu ezeli Türk yurdunda yaşayan kardeşlerimiz bütün dünyanın gözlerinde zalim Çin yönetimi altında soykırıma tabi tutulmaya devam ediyorlar. Yeni Çar Putin'in ezeli Türk yurdu Kırım'ı zalimce işgali 7 seneden bu tarafa devam ediyor. Türkiye, buralarda yaşayan soydaşlarımızın sorunlarının dünya kamuoyuna duyurulması ve maruz kaldıkları soykırımın önlenmesi konusunda daha fazla çaba harcamalıdır. Günümüz dünyasının en büyük sorunu adaletsizliktir. Değerli basın mensupları, aziz Türk milleti, dünyadaki servetin mühim bir kısmı nüfusun az bir bölümü tarafından paylaşılırken dünya nüfusunun yaklaşık yarısı beslenmeye, sağlık, eğitim, barınma, güvenlik ve bazı temel ihtiyaçları karşılamayacak durumdadır. Batı medeniyeti ilimde, fende, ekonomide büyük gelişmeler göstermiş ancak güç ve menfaatı esas aldığından insanlığın bütününe huzur ve refah sağlayamamıştır. Günümüzde insanlık sulh, sükun, huzur, emniyet ve refah içerisinde yaşamasını mümkün kılacak bir dünya düzeninin kurulmasına ziyadesiyle muhtaç durumdadır. Bu yüzdendir ki aziz, aziz basın mensupları, tarih boyunca güçlü olduğu dönemlerde bütün insanlığın huzur ve refah içerisinde yaşayabileceği bir yeryüzü nizamı kurmayı şiar edinen Türklüğün yeniden insanlığın kaderini değiştirecek güç ve kudrete sahip olması millet olarak tarihe ve insanlığa karşı sorumluluğumuzun da bir gereğidir. Büyük Türk milleti, aziz ocaklar, Türk ocaklar, Türklüğün yücelmesi ve yeniden bütün insanlığın özlemini çektiği huzur ve barış içinde bir yeryüzü nizamı kuracak güce kavuşabilmesi için geçmişte olduğu gibi gelecekte de her türlü fedakarlığı yapmaktan ve canla başla çalışmaktan geri durmayacaklardır. Türk Ocakları'nın 109. Kuruluş Yıl Dönümü Türklük alemine ve hepimize kutlu olsun.